Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol'dan kazanmış olduğumuz elli liranın e, önceki iki videomda atmıştım birkaç gün önce. Trendyol'da kazandığımız elli liralar e, bugün hesaplara geldi. Şimdi bunları nereden görüntüleyeceğinizi göstereceğim size. Nasıl kullanacağınızı, ne işe yaradığını e, anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. İlk olarak uygulamamıza giriyoruz. Bakın alt tarafta sağ altta hesabıma tıklayın. İndirim kuponlarıma tıklayın. Gördüğünüz gibi elli liralık indirim kuponu geldi. Bu kupon bakın koşullar kısmında yazıyor. Altın ve cep telefonu dışında tüm siparişlerde kullanılabilecek bir elli liralık indirim kuponu. Ee, ben paylaşmıştım, demiştim elli liralık kupon gelecek diye. Ondan sonra paylaşanlar oldu. yüz liralık ürünün yüz liralık ürün minimum yüz liralık alışverişlerde elli liralık indirim olacak diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tüm ürünlerde geçerli elli lira geldi bize. Mesela örnek gösterecek olursak. Bakın sepetime girdim. kırk dokuz lira doksan dokuz kuruşluk bir ürün. Toplam kargoyla beraber elli dokuz liraya geliyor. Ben bunu almak istiyorum. elli lira indirim uygulayıp. Sepeti onayla diyorum. Pardon arkadaşlar, bir e, yanlışlık yaptım. Gördüğünüz gibi altmış liraya yakın. Sepeti onayla demeden önce bakın. Burada kupon kullan yazıyor. Bu kupona kullan diye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın elli lira düştü. Yalnızca on lira. Yalnızca on liralık sol alt köşede gördüğünüz gibi bir ödeme yaparak bu ürüne sahip olabiliyorum. Örneğin farklı bir üründe deneyecek olursak. Mesela şu saat rastgele gördüğüm bir saat arkadaşlar. Bakın yine gördüğünüz kupon geldi. Kuponu kullandığım zaman sadece kargo ücretini ödüyorum ve ürün bana bedavaya geliyor arkadaşlar. Şimdi bir AirPod, AirPod var. Ee, bir dakika onu açayım. Onda da göstereyim size. Bakın arkadaşlar, fiyatı kırk bir lira doksan beş kuruş olan bir e, AirPod. Bunu sepete ekle diyorum. Ekledikten sonra toplam e, ücretsiz kargo olduğu için kırk bir doksan beş. Koleksiyonu kullanıyorum. Yalnızca bir lira ödeyerek e, mesela bu AirPod'u alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de yüz elli liradan fazla bir üründe deneyelim bunu sizlerle beraber. Örnek veriyorum, yüz liralık bir e, sweatshirt'te deneyeceğiz bunu.
Bunlarda da şöyle oluyor bildiğim kadarıyla. E, aa, indirim kuponu da gözükmüyor. Bunlarda bildiğim kadarıyla şöyle oluyor arkadaşlar. Bunlarda da bildiğim kadarıyla trendyol cüzdanınızda bakiye yüklüyorsunuz. E, elli lira indirimle beraber yeterli olacak bakiye yüklüyorsunuz. İndirim kuponuna e, buradan tıklayarak indirim uyguluyorsunuz. Tamam mı? E, buradan veya sepeti onayla dedikten sonra burada çıkıyor. Ama dediğim gibi bunu yapmak için de buradan trendyol cüzdanıma yükleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra oluyor bu işlem. Böylelikle kullanabilirsiniz arkadaşlar kazandığınız şeyleri. Videolardan anında haberdar olmak için beğenip abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Anında size bildirim gelir yeni videolardan. Beğenip paylaşarak da destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.